İyi yayınlar anda bunu izlersen sevinirim demiş. Bir link daha gelmiş. Ee, o da kenarda doğrusunda bakarız. Birazdan abla derim yapalım. Siz buna bakmıştık. Sen <laughs> <laughs> Oha abi. Çok ilginç bir yüzleşme yalnız. Anla yeni bir bölüm çıktı. Bakacağız. <laughs> Allah! Selam arkadaşlar. Bugün benim için gerçekten zorlayıcı bir video olacak ama bir yandan da heyecanlıyım. Bugün haterımla yüzleşme videosu çekeceğim. Bildiğiniz gibi sosyal medyada çok fazla bir linç kültürü var. Herkes birbirine nefret kusuyor. Özellikle evet. de ben bu linç kültüründen nasibimi alıyorum. Ben de kendimce şu soruyu sordum. Acaba benden bazı insanlar neden nefret ediyor sorusunu sordum ve bunun cevabını almak için de en uygun kişinin benden nefret eden beni bir insan olacağına bile karar bu arada. verdim. O yüzden de beni sevmeyen, bana hakaret dolu mesajlar yazan bir hanımefendiyle iletişime geçtim ve bunu niye yapıyorum? Çünkü insanların en azından bazı insanların benden neden nefret ettiğini öğrenmek istiyorum. Ve bunu öğrendikten sonra da kendimi bu şekilde Ben de böyle bir içerik çekmek bir istiyorum. Bir insan beni sevmiyorsa demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorum dur ve düzeltmem gerekiyor. ben, ki, buna, ki, buna, ben buna katılmıyorum. Bakalım hayır. Bir şey... ya... birileri seni sevmiyorsa bir şeyleri yanlış yapıp düzelmen gerekmiyordur. Biliriz birileri... yani her şeyi sonuçta herkes sevemez. Öyle bir şey yok. O yüzden ben bu yoruma kesinlikle katılmıyorum arkadaşlar. Beni al kardeşim Deniz'den en büyük heyecan. <laughs> Olsun heyecanlıyım. Yani adam beni sevmiyor diye ben niye hata ettim? Bunun kafasında hata vardır beni sevmiyorsa diye düşünürüm ben. <laughs> ya benim problem yok. Selam hoş geldin. Merhaba. Merhaba nasılsın? İyi ben de teşekkür ederim. Ee, hazırsan başlayalım. Bildiğin gibi sana söylemiştim. Sesini montajlayacağız. Kendi sesini olmayacak. E, görüntünü de zaten kullanmıyoruz. Yani için rahat olabilir. İlk sorumu sormak <laughs> istiyorum. Sizin öndeki duran sadece perukmuş. Aslında orada kimse yokmuş Son falan. Aslında kısa ve basit bir soru. Benden neden nefret ediyorsun? <laughs> Aa, bu nasıl bir ses be? Daha güzel bir şey koy. Ama bunları hak etmeni düşünüyorum. Hak etmeni düşünüyorsun. Yani ünlü falan mı nasıl yani yani takipçi şey mi her, şey. her şeyi hak etmedim düşünürsün. Bu, bu kadar çok bu kadar bence başına abi eğer öyleyse gerçekten. <laughs> yani evet haklı olabilirsin. Hak etmiyor olabilirim belki benden daha çok hak eden insanlar vardır. E dünyada adalet mi var Hak ettikleri sanki. yere gelmemişlerdir. Umarım inşallah bir gün herkes hak ettiği yere gelir diye şan, şöhret ve parayı böyle hak edilmiş harika bir şey olarak görmesi ve değerlendirmesi de biraz tuhaf. Yani bence mutlu olan insanları kıskanmak gerekiyor. Yani kıskanmak tabii ki iyi bir şey değil de nereden bileceksin? Adamın belki her şeyi vardır. Akşam yatağına yattığında yastığa ağlıyordur yani. Şimdi çok saçma. Ben de yorum yapacağım bu arada izledikçe. Yani bu konuda e, herkesin kendi görüşü. Haklı olabilirsin. İznin varsa bana yazdığın sosyal medya üzerinden Hoş... yazdığın bazı yorumlar <laughs> var. Bunları okumak <laughs> istiyorum. <gülüyor> Bu mesajı 10 milyon takipçi e, takipçiye ulaştığımda yazmışsın muhtemelen. Çünkü onunla alakalı bir mesaj. Şöyle yazmışsın. 10 milyon tane velet sürüsü anca hiçbir bok değilsin yazmışsın. Yani sormak istediğim şey şu yani bu mesajı mesela neden yazdın? Hani bunun neden yazma gereği duydun? Psikolog Enes Batur. <laughs> ...bu Kızın hakla alakalı bir problemi var galiba. Hak ettiğini düşünmüyorum ne ya? Yani kızın biraz galiba kendi hayatında böyle problemleri var. Ben savunmam arkadaşlar. Burada kesinlikle taraflı davranmıyorum. Şimdi buna iki şekilde cevap vermek istiyorum. Birincisi öncelikle beni takip eden, beni seven insanlara... Savundun. ...kesinlikle saygı Savunmuyorum. istemiyorum. Lütfen kelimelerine dikkat edersen güzel olur. Çünkü ben onlara karşı sevgi duyuyorum ve benim sevdiğim insanlara hiçbir şekilde kimse laf atmasına izin veremem. Duyar! Ee, duyar. olarak da, duyar. Yani, var. Yani, <laughs> illerine, daha, Çocuklar sana göre veletler tabii Minik bir duyar. Yani kendi bir yerde gördün Mesela ben sana burada kendi sosyal medya hesabımı açayım. <laughs> Toplamda 3 tane sosyal medya hesabım var. En büyüğü YouTube mesela. YouTube'da sana algoritmanı göstereyim. Yaş aralığını falan filan. Mesela buradan sana hani çok hızlı bir şekilde Açıyorum. Ülke, erkek, kadın, cinsiyet her şeyi burada görebilirsin ekranda. Hmm, evet. İstersen Doğru. Bak. <laughs> ya o meledir. Sanki an yani, haklı olabilirsin doğru. YouTube'da, Instagram'da herkes doğru şey girmek zorunda değil. Girmeyenler de vardır belki çoğunluğu öyle diyor olabilir. Ya burada enesin demesi gereken şey şu. Belki 10 milyonda velet. Tam velet kim yani ne olacak? Yani 10 milyonda şey olsun. Tamam, çocuk olsun. Eksi 10 yaş altı olsun. Sana ne abicim yani çocuklar izliyor demek ki onlara hitap ediyorum. Velet ki eksi. Eksi saçma çete absürt tavsiye şeyler yaz. Velet <laughs> ki eksi. <laughs> Sana ne at kapısı yaz. <laughs> ya saçmalamayın. Çet bir dakika böyle ben böyle çıkışlar yaptığımda lütfen karşıdaki insanı hakaret etmeyin. <laughs> Boş yapma, klasik boş yapmacılar da geldi. Haklı olabilirsin yani. Fakat şunu merak ediyorum. Sence 13 milyon kişinin 13 milyonu da 14 yaş altı olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Herkes öyle diyor. Yani sen herkes öyle dediği için benden nefret etme gereği mi duyuyorsun? Yani bu konudan dolayı hani sürekli bellet diyorsun ve bunun üstüne duruyorsun. ve Herkes öyle diyor diye mi bana karşı bunu şey yapıyorsun? Evet. Konuyu çeviriyor kızlar bak. <gülüyor> <gülüyor> Mesela hangi içeriğini çocukça buluyorsun? E çocukça olsun demek ki 10 milyon çocuk takip ediyor. Yani burada çelişki değil ki yani çok mantıklı bence. Ayrıca ben de izliyorum. <laughs> ya yani ben de yayında izliyorum. Şimdi biz çocuk müziği değiliz. Çiğ et yaşınızı alalım hemen. Çet hemen yaşınızı alalım. 5 5 4 12 iki, 17 falan. Ya çocukta değilmişiz gayet de 12. Anne karnındayım. <laughs> Allah'ım yarabbim bana vallahi hiç fark etmez. İsterse bebeği içeri olsun. Canım istiyorsa izlerim. Belki üstüne... <laughs> ben yine durup dururken kim hata yapıyorum bilmiyorum ama izlerim yani. Sana ne be? Çalışabilirim. Senin istediğin tarzda içerikler yapabilirim. Yani, <laughs> <bir> <laughs> Ya yani Valorant oyun oynayanlar çocuk mudur Bayağı Bayağıdır çekmiyorum. Do, eski Eskiden çekiyordum doğru haklısın ve bir buçuk iki yıldır falan oyun videosu çekmiyorum ve kaldı ki bence oyun videosu çekmek ve yani oyun videoları izlemek çocukça bir şey değil. Sana göre öyle olabilir ama bence öyle değil. Çok takip etmiyorsun. Evet izlemiyorsa niye yorum yapıyor yani? O da çok saçma. kadarıyla genel şey yorum yaptım. Yani çünkü bilmiyorsun yani içeriklerin çok çocukça diyorsun ama e ne içerik çektiğimi bilmiyorsun. <laughs> Aynen. İlgilenmiyorsun. Tamam. E, gene Ama insanların problemi karşı zaten. Bana hep duyuyorsun. Ben bunu bir şey hakkında fikir yürütmek. Demek ki bazı hatalar yaptım. Sence ne olabilir? Yani benden nefret etmenin sebebi ne olabilir? <laughs> Onlara ben katılıyorum. Görmüştüm galiba biraz şeydi. Evet. Eski. Yani gerçekten hata. Bu Ama konuda eski. sana hak veriyorum. Çünkü ben de hatalar yapabiliyorum. Ben de bir insanım ve sana hak veriyorum. Ee, bu olaylarda yanlış yaptım, hatalar yaptım ve bunun farkındayım. Bence e, asıl önemli olan bir hata yapmak ve bunun üzerinde sen hata yaptın demek değil de yaptığımız hataları nasıl değiştirdiğimiz önemli. Kesinlikle yani hayatta katılıyorum. bir hata yapıyoruz her normal insanın yaptığı gibi ama bunun üstüne ne koyuyoruz bence Kesinlikle bu önemli. Katılıyorum yani şey yaptığımız hatalardan hataları. çok bu hataları nasıl düzelttiğimiz, kendimize nasıl bunu karakter olarak yansıttığımız önemli. Yani bence sen de hayatında hatalar yapıyorsundur ve bunun sonuçları oluyor. Ya herhalde yapıyordur Bundan ya. Bundan sonra da e, cezasını çekiyorsundur. Bende de o şekilde oluyor. Ünlüsün <laughs> hata yapamazsın bence biraz yanlış bir cümle. çünkü ben. Bir dakika bir dakika. Ne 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 sen ünlüsün hata yapamazsın mı? <laughs> Doğru. Katılıyorum. Bence de Enes hata yapma hakkın yoktu. Nasıl yaptın? Sen bir robot olmak zorundasın. Şaka <laughs> gibi ya. Sen hata yapamazsın dedi kız ya. Yüzde bir Milan. Ya abicim kurgu, Kurgu da değilse izliyoruz işte. Niye şey yapıyorsun? Ağzının tadı, şeyimizin, ağzımızın tadını kaçırıyorsun. Kurgu. Tam kurgu. Ben inanıyorum tamam mı arkadaş? Ya aşırı boş yapıyor bu arada. Evet baya boş yapıyor. Şerefsiz karım <laughs> ya çek böyle şeyler yazma. lütfen rica ediyorum. Bakın fikrinizi e, belirtin ama hakaret ederek değil. He o Hz. Enes harbiden yani hata yap sanki şey yapamaz. Neyse. Enes'e ne olmuş çok zayıf Çökmüş çocuk ya yani linçlenince hemen gitmiş. Hater'la yüzleş yüzleşmesi. Sanırım. Ve her insan olduğu gibi hata yapabiliyorum. Ben daha 22 yaşındayım ve kaç yıllık bir serüven oldu ki benim için. Ben burada bir şeyler öğreniyorum ve bundan sonra kendimde değişiklikler uyguluyorum. Karakterimi geliştiriyorum. O yüzden de hatalar yapabiliyorum. Mesela sen olsan ne yapardın? Ben insanlara yardım, hiç şey vermek verdim. İnsanlara bağış yok verdim. Yardım ederdim, destek olurdum. Her insanlara yardım etmek de Yani sen, sence ben insanlara hiç yardım etmiyor muyum? Hiç, hiçbir şey yapmıyor muyum? hiç görmedim. Hiç görmedin. Yani görmediğin için böyle düşünüyorsun. Sana tek tek şunu yaptım, bu iyiliği yaptım, şu iyiliği yaptım. Demek bence biraz itici bir şey yani. insanlar sonuç... İnsanlar biraz böyle şey istiyor. Enes iyilik yapıyor mu bilmiyorum. Ben kimsenin yalancısı değilim ama eee hani öyle mi deniyordu? Ben kimse yalancısı değilim ama insan böyle şey istiyor hani bir iyilik akımı yapalım hani göster işte. Abicim ben de insanlar tanıp özellikle bu sosyal medyada bir iki insan gördüm tamam mı? Arka planda aynen şunu diyor. Ya bu iyilik akımı da tuttu be falan filan böyle işte ya da ee, ne bileyim ya bir hype olsun da işte şu insanlara iki üç iyilik yapak falan tribinde olup da aslında arkadan işte böyle hani hiçbir şekilde insanın iyiliğini dahi düşünmeyen yani kendi çıkarı dışında hiçbir şey ee, kollamayan insanları çok fazla gördüm. Burada kesinlikle Enes'i savunmuyorum. Hani bilmiyorum da ne yaptı, ne ettiğini. Ama onun dışında da yani gerçekten böyle gösterişli, biz çok iyiz Pollyanna, kalp falan diyen insanlara da öyle çok fazla inanmayın yani. Bana sağladı galiba. Evet buradan laf ekseye gidiyor. <laughs> Şerefsiz ekse. Geçen yaptığın o için aslında arka planını biliyorum falan. <laughs> çekiliş dediler geldik o. Çekiliş geçti. Sonuçta i̇şte sağ elin verdiğiniz sol el görmemeli. Yani kendimi bu konuda kanıtlamak istemiyorum. Yani ben iyi bir insanım, şu iyiliği yapıyorum gibisinden değil ama iyi bir insan olduğumu düşünüyorum ve bunun için her gün çabalıyorum. Ee, umarım bir gün fark edersin diyeyim. <laughs> Devam edelim mesela DM'den Abi yazdım, Enes'in suratına bakarken niye sen gülesim geliyor biraz mahmur duruyor <laughs> Böyle bir niye sen gülesim geliyor Hani Enes ne bileyim Normalde hi guys bro falan filan diye girer ya işte ne bileyim şey tuhaf geldi Bir şey daha okumak istiyorum iznin varsa Rayman'in yanında bir hiçsin, sen kim boksun şarkı yapıyorsun yazmışsın. Öncelikle sormak istediğim şey şu, beni neden Rayman'le kıyasladın? Sen Yani haklı olabilirsin sonuçta zevkler, renkler tartışılmaz. Sadece e, benim burada sormak istediğim şuydu, e, Yusuf'a örnek verdiğin için söylüyorum. Mesela biz daha önceden onunla aynı filmde yer almıştık. Benim filmimde oynamıştı ve ee, bir süre arkadaşlığımız vardı. Birlikte videolar çekmiştik. Ya, o zaman da mı benden nefret ediyordun? Çünkü o yüzden onunla kıyasladığın için soruyorum. Peki mesela şöyle düşünelim. Sen şarkı yapsaydın, emek verseydin bir şeye ve e, ben onun altına bok gibi şarkı yaptım. Yapsaydım ne hissederdim? Yani bence yapabilirsin. Niye yapamıyorsun? Ben asla... Git, ne gitti Bana da bu çok oldu. Tabii heyecanlıyım. Yayın açıyorum. Fakat gel sen de Yayın açıyorum falan böyle işte. Oo çiğ etim, hoş geldin. Nasılsınız? Sizi çok özledim. Canım çiğ etim. Kalp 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 falan. Sus. Yayına geç. Boş yapma. <laughs> bu kız da saf. <laughs> Sürekli sana ne? Aynen. Chat nasılsın? Sana ne? git. <laughs> git. Bok gibi yayın yapmışsın ana. Yani tamam öyle de yazma da boş yapma tam. Klasik saf anla. Bu kız da güzel ama bir şey bildiği yok. Geri zekalı bu. Benim süre sonra gidiyor. Iy anla evet ıy yine mi sen geldin? Falan filan. Yürü lan luna <laughs> Yayın ne zaman başlayacak? Hayır aynen ben bir böyle şey falan içimden böyle hani yayın ova çok iyi gidiyor falan böyle çok memnunum. Aa ne kadar güzel içerik falan işte aa ne kadar güzel video izliyoruz falan diyorum. Sağa bir dönüyorum çete. Yayın ne zaman başlayacak abla? Çok sıkıcı abla. Sıktı geç abla. <laughs> Baylar bayanlar çok boş yapıyor. Klasik aynen. Yine boş yaptı. Senden kim nefret edebilir ki yani? Bilmiyorum. Sıktı lol geç. La <laughs> kaldı ki aynen bunu kimse. Sıktı şunu geç diyor, sıktı bunu geç diyor. Lan o senin sahip oyunları ben oynamıyorum. Bilmiyorum bile yani. Bana sıktı geç dediğin oyunlarla alakam yok. Aslında insanlara bunu göstermek istedim. En azından çoğu kişiye. Benim hedefim buydu. Size hayır denilen şeyi yapmıyorsunuz. Sizin önünüze konulan engellerini aşmaya çalışmıyorsunuz. Ben aslında bunu söylemek çok istedim. <laughs> Çok sardı bir daha olmasın kral. <laughs> Yayın birazdan başlar bekleyin arkadaşlar. <laughs> İnsanlara bana şarkıcı değilsin yapamazsın şunu yapamazsın bunu yapamazsın diyor insanlar her gün. Senin yazdığın gibi. Ama ben bunu yaptım ve bence başarılı oldu ve 100 milyon dinlendi. Sen sevmiyor olabilirsin ama seven insanlar da var. Ben başkalarının sevdiklerine her zaman saygı gösteririm. Ama gerçekten sana yapmış olduğunu varsayalım. Böyle bir şarkı yaptın ve sana böyle bir yorum geldi. Gerçekten. Ne, ne hissederdin? Çet bu kız bir şarkı yapmış olsa altına ne yazardınız? <laughs> Yorumları alalım. Deniz R.P.'yi bırak artık. Çöp. Çöp. Sesini kız. Bir daha olmasın. Çok güzel. Çok güzel mi? <laughs> Sık da geç. Aa biri geldi. Görmedim. Çınar sen mi geldin? Karıştırdım şu an. Kova. Çok güzel şarkı. Şarkı Neyse onu söylerdim. Hımmmm, yani ben bu aşırı mı ve siz de şaka da öyle mi? Okey tamam. <laughs> Bok gibi olmuş. Çöp, yani çayı bekliyordum cevap olarak. Çöp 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 yazıyorsunuz da hani her şarkıya. Ama şakanın çayı kaçtı devam ediyorum. Gördüğün gibi üzülüyorum yani. Ben de insan olduğum için her halükarda üzülebiliyorum. E, çünkü emek gösteriyorum. Yani umarım e, sana tavsiyem en azından bir daha yorum yaparken karşındaki kendinmiş gibi düşünürsen, yani kendin üzüleceğini söyledin, o yüzden söylüyorum. Kendinmiş gibi yorum yaparsan karşındaki, e, özen gösterirsen en azından buna sevinirim. Mesela başka isimlere girmişken en azından şu soruyu sorayım. Demek ki e, tanıyorsun en azından YouTuber'ları biliyorsun. Evet, Senin takip ettiğin YouTuber'lar kimler var? Fenomenler, bloggerlar, e, ünlülerden sayabilirsin. <laughs> Hopa var, dübe Tamam bari. Proje. Benimle yorum. Benimle konuşmaya devam Yani söylediğin en azından 5 isimle falan daha önce biz video çekmiştik ve birlikte içerikler yapmıştık. Şöyle Tinder diye bir içerik yapmıştık güzel, eğlenceli belki biliyorsundur. Kuluk kuluk. Bunları izledin herhalde. Yani birlikte videolarımızı biliyorsun, hani beni de görüyorsundur belki arada çünkü birlikte video çekiyoruz ve izlenmiş baya. Onlarla birlikte videolarımı izliyorsun, onları takip ediyorsun ama özellikle beni izleyenlerin velet, onları izleyenlerin farklı olduğunu söylüyorsun. Yani Ama birlikte video çekiyoruz sonuçta ve kitlelerimiz bunu beğeniyor. Yani bana birazcık en azından... Mantıklı. Ziyade. Yani ayrı etten bana karşı bu sergilemen. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? <laughs> O zaman e, mesela ben bir fotoğraf atmıştım. Abi kız bayağı Öyle uyduruyor yani. Kız bayağı atarsın. şey herhalde yani kusura bakma artık her kimsen de yani çok alakasız ve tutarsız şeyler söylüyorsun. Midem kalktı yüzünü görünce çok çirkinsin yazmışsın. Mesela, <laughs> Ay böyle bir şey yazılır mı ya? Muyum? Yani çirkin miyim yani çirkin olabilirim sonuçta her insan güzel yaratılacak diye bir şey yok. Ya ama. Enes! Öyle bir şey var mı? Enes de var ya. Enes var arada duyarları kasıyor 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 kasıyor. Haklı yalan söyle. <laughs> Enes de. <laughs> yani çirkin olabilirim diyor her insan çirkin yaratılmıştır. bir şey yapmış birazcık ama. Haklı söylediği şey çok doğru. <laughs> <laughs> Lan ulandım. çirkin olabilirim de işte <laughs> Yani teşekkür ederim bunu fark etmene sevindim O zaman şöyle düşünelim Ben senin bir arkadaşınım okuldan herhangi bir yerden Ve sana böyle bir yorum yazıyorum Kendi evet. benim yerime koyacaksın yani Sana story'ne attığın fotoğrafına yazıyorum ki Çok çirkinsin midemi bulandırıyorsun Gözümün zevkini bozma falan bir şeyler yazıyorum Sen ne hissedersin ne cevap verirsin bana yani sen ben değilsin ki. Sonuçta sana bir sürü kişi beğenir, sen de bir sürü yorum atıyor. Daha da kötü işte. Ne alakası var zaten? Daha da berbat. Şu da herkes şu çocuğa... Kaldırmamız gerekiyor bazı şeyleri ama niye böyle yapıyorsun ki? Yapma, yapmamalısın bence çünkü sonuçta ben de insan... Bir kişinin mi size şey yazmasını siniriniz bozulurdu? işte çok çirkinsin, Allah belanı vermesin yazması siniriniz bozulurdu. Yoksa sabah böyle diye diyeme giriyorsunuz. Iı, ıı, kusacağım, iğrençsin, işte Allah belanı vermesin, ne kadar iğrençsin. Bir kişinin. Bir kişi. Mi? Bir, kişi... <laughs> bir kişi mi? Evet. Ben çete zaten... Ben niye çete mantık yürütebileceğimi sorular soruyorum ki? Hata bende zaten. Sen bendeysin ki. <laughs> <laughs> evet, beklenen cevap. Bizim de duygularımız var. Yani olmaması lazım bence böyle bir şeyin. Yani gerek yok. Kaldırmak yani senin neden böyle bir şey yazdığını anlamaya çalışıyorum yani. Yazmasan olmaz. Sıkıntı bence. olmaz. Niye yazdın mesela? Onu, onu merak ediyorum. Özür çıkramı. Yani öyle gelişti aldık. Kişisel problemler. devam edelim. Hep ben sordum. Senin bana sormak istediğin bir şey var mı? Ne yani bu Çok Abi bu kız bence nasıl böyle bir şey oldu? Seni hiç izlemiyorum dedi. Tamam mı? Ondan sonra işte ne bileyim hani ''Velet olduklarını söylüyorlar dedi. İçeriklerini çok çocukça dedi. Şimdi içerik çalıyorsun yani bilmiyordun sen bu kız bir tezat yani. Ben, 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 ben. Abla hekim beyni yok. Ha? Bu soruya birkaç şekilde cevap vermek istiyorum iznin varsa. Sen televizyon izliyorsundur belki. Yani televizyonda bir sürü program var. Mesela Wipeout, Survivor, O Ses Türkiye, Yeteneksizsiniz Türkiye gibi bir sürü konseptler var. Masterchef. Bunların hepsi genel olarak yurt dışından alınan konseptler. Bunlar konsept. Acın abi. Yapılıyor ülkemizde. Acın diz. İnsanlar izliyor, takip ediyor. Ay bu evet acın diz. <laughs> Peki bir seni kızdırıyor mu? Evet beni çok kızdırıyor. <laughs> Haklısın. Evet haklısın. Ben de dahil çoğu YouTuber bu konseptlerin hiçbirine para vermiyorlar. Çünkü bunlar satılık konseptler değil ve biz sosyal medyada içerik ürettiğimiz için öyle dev gibi paralar da dönmüyor yani bir konsept bulunup onun üstünde para yatırılıp... Mesela i̇şte ters açıdan niye bakmıyor? Şöyle düşünebilir. Yurt dışında izle, bu kız hani birkaç tane dil bilmiyordur herhalde yani kalkıp da herhalde her dili öğrenecek hali yok. Yurt dışında çekilmiş eğlence içerikleri hani mesela hiçbir dil bilmeyen biri izleyemez. Ee, mesela şey izleyebilirim. Enes'lerin yaptıkları videoları, işte, ne bileyim YouTuber'ların yaptığı videoları da kalkıp da izleyebilir mesela yani. Çünkü niye? Çünkü onlar alıyorlar yurt dışından buraya getiriyorlar. Türkiye'ye getiriyorlar. Özgür olmak zorunda mı? Yok. Çekilmiyor. Yani bunlar açık fikirler de herkes yapabiliyor yani sadece ben değil benim burada çektiğim içeriği Yo. birisi yapabiliyor ya Yo. oradan çekilmiş içeriği bütün boş yapan çok fazla olduğu için abone moda alıyorum canım abonelerimle biraz sohbet edelim ay sadece ifade modu yaptım <laughs> yanlışlıkla bir daha, zaten banlayacağım yakında artık dönebiliyor çünkü aynı tarzda videoların kopyasını, 100 tane kopyasını aynı konsept üzerinden görebilirsin. O zaman şöyle bir örnek vereyim sana. <laughs> mesela ben bir içerik yapmıştım. Arabadan elini son çekerek... Canım sefendi. abonelerim. Karabına, hani miç miç. Ko mi? Konsept. Bu yurt dışında da Zengin moda. Içerikti. Hoş geldin MMC. İnsanların bilmediği mesela şey şu. Bu çok daha öncesinde televizyon programı olarak Türkiye'de de yayınlanıyordu. Türkiye'den de başka bir yerden gelmişti. Yani televizyondan oradan YouTube'a oradan oraya ve herkes bu içeriği çekebildi. Evet. Bir de şu var. Mesela yaptığımız içeriklerde Eee kaç kaç önemli olan şey değil. Yani benim çektiğim bir içeriği başka bir insan çekip başarılı olabilir o zaman tek etken bu olsaydı. Yani herkes o zaman 13 milyon aboneye sahip olabilirdi. Al yap, al yap, al yap. Ama böyle bir yürümüyor. Çünkü içeriğin içerisinde kendini nasıl konumlandırdığın, onu nasıl sunduğun, insanlara karşı seçtiğin kelimeler. Yani bunlar aslında en önemli şeyler bence ki o zaman herkes yapabilirdi, herkes başarılı olurdu. Niye kimse yapamıyor veya niye çok kişinin 13 milyon abonesi yok? Belki de bu yüzden. <laughs> Tabi. Evet. Ben de 98 değil. Youtube kanalına abone lazım. <gülüyor> Saçmalamayın. <gülüyor> Aslında bu soruyu ben de merak ediyorum. O yüzden seni buraya davet ettim ve anlamaya çalışıyorum. Çünkü sürekli bir yerde çıkmaza giriyorum. Sen velet takipçi olduğunu söylüyorsun. Ben de sana Süre psikolojisi abi. Sen ya bilmiyorum şimdi ben sallamak istemiyorum. Ben sosyal medyayı çok öyle şey yakından eskiden şimdi biri biliyorum falan diyen bir insan değilim. O yüzden öyle uydurmak istemiyorum kafadan da. Mesela ben ya. bir içerik yapmıştım. Bu şundan örnek vereceğim. Süre bir psikolojisi içeride, izleyici botu lazım atalım Ya saçmalamayın. Konseptin yurt dışında yapılıp olup olmaması önemli değil. Bu çok bir akım herkes yaptı bunu daha öncesinden mesela lastikle karpuz patlatma deneyi diye bir video yapmıştım eskiden. Anlat <laughs> ekleyeceğim. Bu da bir konsept bu yurt dışından alınmış bir şey. Mesela bunu son zamanlarda Steam'de takılmıyor. Mesela senin mi? saydığın youtuberlardan örnek veriyorum o yüzden. Mesela bunu Berkcan da yapmış ve onunki 900 bin izlenmiş. Bu asıl olay içerik alıp onu yapıp başarılı olmak değil. Bunun arasında birçok etken var. Aa Berkcan ben kaçırdım, kaçırdım, sen dur mevzu var. Izlenmiş. video yapmıştım eskiden. Bu da bir konsept, bu yurt dışında alınmış bir şey. Mesela bunu, benimki 8,5 milyon izlenmiş. Mesela senin saydığın... Ooo, laf atmış. Mesela bunu Berkcan da yapmış. Ve onunki 900 bin izlenmiş. Bu asıl olay içerik alıp, onu yapıp, başarılı olmak değil. Bunun arasında birçok etken var. Yani Sadece içerik almak onunla bununla olmuyor. Yani sen kendi takip ettiğin youtuberları da gösteriyorum, onlar da yapıyorlar

Ben, ben bana hitap ediyor muyum? Kendimle sürekli çelişen bir... Dur chatten banlayacağım biri var. Bekle bekle. Moderatörler kör herhalde şu an. insanım yani bir ay önceki yaptığım bir içeriği izlemiyorum ama dün yaptığım içeriği izliyorum. Yani bundan ne çıkarım yapabiliriz? Ben sürekli kendimde daha iyisini bulmaya çalışıyorum. <laughs> Yeni içerik anlamında değil. Mesela ben kendimi beğenmeyen bir insanım. Bir ay önceki yaptığım işi beğenmiyorum. Ama bu da biraz sıkıntı. mutlu olamazsın bu şekilde Sürekli daha iyi bir şey yapmalıyım. Daha kendimi geliştirilmeliyim gibi hissediyorum. Ve kendime katmam gereken şeyler var. Beni sevmeyen insanlar niye sevmiyor? Ben demek ki bir yerde yanlış yapmışım ki sen beni sevmiyorsun. Ve bundan dolayı da... Tam geldim birisini banlayacağım dedi. Bak. Ban. De yani senin aklında takılan bir şey var mı? Ben kendimi... Güzel ben içerik. Ben de çekeceğim. Benden nefret eden birini. Mesela az önce banladığım kişiyi falan böyle özel olarak davet edeceğim falan. <laughs> Diyeceğim ki gel konuşak mısın senle iki dakika. <laughs> Sonra kavga edeceğim döveceğim falan yani. Beni sevmiyor musun? Benimle alakalı söylediğin her negatif cümlede...